Sevgili öğrencilerimiz, hepinize merhaba. Ben Sakarya Ölçme Değerlendirme Merkezi Biyoloji Koordinatörü Firdevs Bozbey. Ölçme Değerlendirme Merkezi olarak on Mayıs iki bin yirmi Pazar günü uzaktan eğitim sürecini kapsayan kazanımların ölçülmesini ve buna uygun telafi programlarının hazırlanmasını amaçlayan bir kazanım izleme sınavı gerçekleştirdik. Bugün bu sınavın soru çözümlerini yapacağız hep beraber. Hepinize başarılar dileyerek birinci sorudan başlıyorum. Birinci sorumuz hücre zarında madde geçiş şekilleri ile ilgili. İki olay verilmiş ve bu iki olayın ortak özellikleri soruluyor. Her iki olayda da ortak olan özellikleri bulmaya çalışacağız. Birinci olayımız çok yoğun ortamdan az yoğun ortama doğru gerçekleşen küçük moleküllerin geçişini sağlayan basit difüzyon olayıdır. İkinci olay ise yine çok yoğun ortamdan az yoğun ortama doğru gerçekleşen taşıyıcı protein yardımıyla küçük moleküllerin geçişini sağlayan kolaylaştırılmış difüzyon olayıdır. Şimdi öncüllerimize bakalım. Birinci öncül çok yoğun ortamdan az yoğun ortama doğru gerçekleşmesi. Evet, basit ve kolaylaştırılmış difüzyon her ikisi de çok yoğun ortamdan az yoğun ortama doğru maddelerin geçişini sağlar. Ortak özelliktir. Zardan geçebilecek küçük moleküllerin geçiş yapması. Difüzyon olayında zardan geçebilecek küçük moleküller geçiş yapabilir. Enerji harcanmadan gerçekleşmesi. Her ikisi de pasif geçiş olduğuna göre enerji harcanmaz. Taşıyıcı proteinlerin görev yapması sadece kolaylaştırılmış difüzyonda taşıyıcı proteinler görev yapar. Basit difüzyonda zardan direkt geçiş söz konusudur. O halde dördüncü öncülümüz ortak özellik değildir. bir, iki ve üçüncü öncülleri içeren seçeneğimiz de doğru cevabımızdır. İkinci sorumuz sınıflandırma sorusu. Dört farklı tür verilmiş. Cedrus cinsine bağlı türler bunlar. Sedir ağacı türleri. Kıbrıs sediri, Atlas sediri, Himalaya sediri ve Lübnan sediri olmak üzere dört farklı sedir ağacı türü. Bunlarla ilgili yanlış olan ifade soruluyor. A seçeneğine bakalım. Ortak olarak bulundukları en küçük birim familyadır. Aynı cinse bağlı türler olduğuna göre ortak olarak bulundukları en küçük birim cinstir, familya değildir. A seçeneğimiz yanlıştır. Aynı takım içinde yer alan dört farklı türe ait bireylerdir. Aynı cinse bağlı olduklarına göre aynı sınıf, aynı familya, aynı sınıf, aynı takım, aynı şube ve aynı alemde bulunurlar. B seçeneğimiz doğrudur.
Fizyolojik anatomik benzerlikleri, D N A ve nükleotit dizilimi benzerlikleri gösterirler. Birbirine yakın türler olmalarından dolayı. C ve D seçeneklerimiz de doğrudur. Çiftleştiklerinde verimli bireyler oluşturamazlar. Farklı türler olmaları dolayısıyla verimli bireyler oluşturmaları mümkün değildir. E seçeneğimiz de doğrudur. Yanlış seçeneğimiz A'dır. Üçüncü sorumuz hücre zarında madde geçişi ile ilgili. İki farklı olay şematize edilmiş ve her iki olayda da ortak olan özellikleri bulmamız isteniyor. Birinci olaya bakalım. Hücre içinden, sitoplazmadan hücre dışına doğru madde geçişi, salgı kesecikleri ya da kofullar yardımıyla gerçekleşen bir geçiş şekli. O halde bu egzositoz olayıdır. İkinci olay ise hücre dışından hücre içine doğru yine kesecikler yardımıyla maddelerin alınması. Bu da endositoz olayıdır. Her iki olayda ortak olan e, özelliklere bakalım şimdi. Birinci öncülümüz hücre duvarı bulunan canlılarda gerçekleşmemesi. Egzositoz hücre duvarı bulunan ya da bulunmayan e, hücrelerde gerçekleşmesine rağmen endositoz hücre duvarı bulunan canlılarda gerçekleşmez. O halde birinci öncülümüz ortak değildir. Zardan geçemeyen büyük moleküllerin taşınması her iki olayda da büyük moleküllerin kofullar yardımıyla ya da salgı kesecikleri yardımıyla taşınmasıdır. O halde ikinci öncülümüz ortaktır. Her iki olayda büyük moleküllerin hücre zarından geçiş sırasında enerji harcanarak gerçekleşir. Üçüncü öncülümüz de ortaktır. Hücre zarının yüzey alanının değişmesi, egzositozda hücre zarının yüzey alanı büyürken endositozda hücre zarının yüzey alanı küçülmektedir. Her ikisinde de zar yüzeyinde değişim gözlenmektedir. O halde üçüncü, dördüncü öncülümüz de ortaktır. İkinci, üçüncü ve dördüncü öncüllerimizi bulunduran doğru seçeneğimiz E'dir. Dördüncü sorumuz ozmozla ilgili. Özdeş iki hücre verilmiş ve bu iki hücre derişimleri bilinmeyen iki farklı çözeltiye konulup bir süre beklenmiş ve şekildeki gibi değişimler gözlenmiş bu hücrelerde. Hücrelerle ve çözeltilerle ilgili yanlış olan ifadeyi bulmamız istenmiş. Birinci seçeneğimize bakalım. A seçeneği. A kabındaki hücre çözeltiye göre hipertoniktir. Hiper, hipertonik olmasından dolayı çözeltiden su alarak şişmiş, deplazmolize uğramıştır. A seçeneğimiz doğrudur. B kabındaki hücre çözeltiye su vermiştir. B kabındaki hücre çözeltiye su vererek plazmolize uğramış ve hacmi azalmıştır, şekildeki gibi büzülmüştür.
C seçeneğine bakalım. A kabındaki hücrenin ozmotik basıncı artmıştır. A kabındaki hücre su alarak şiştiğine göre su almasından dolayı ozmotik basıncı azalmıştır, artmamıştır. Dolayısıyla C seçeneğimiz yanlıştır. B kabındaki çözelti hücreye göre hipertoniktir. B kabındaki çözelti hücreden su alarak hücrenin büzülmesine neden olmuştur. Bildiğimiz gibi hipertonik olan taraf diğer taraftan su alır. Çözelti hücreden su almıştır. Dolayısıyla çözelti hücreye göre hipertoniktir. E seçeneğine bakalım. B kabındaki çözeltinin derişimi A kabındaki çözeltinin derişiminden fazladır. B kabındaki çözelti hipertonik bir çözeltidir. A kabındaki çözelti ise hipotonik bir çözeltidir. Dolayısıyla derişimi daha fazladır diyebiliriz. E seçeneğimiz de doğrudur. Yanlış olan ifade C seçeneğindedir. Beşinci sorumuz madde alışverişi ile ilgili. üç özdeş bitki hücresi verilmiş ve derişimi bilinmeyen üç farklı çözeltiye bırakılmış bu hücreler. Bir müddet beklendikten sonra şekildeki gibi değişimler gözlenmiş bitki hücrelerinde. Buna göre hücre ve çözeltilerle ilgili sonuçlarından hangileri çıkarılabilir deniyor. Birinci öncüle bakalım. X hücresinin bulunduğu çözelti izotoniktir. X hücresi bulunduğu ortamla ozmotik denge halindedir. Aldığı ve verdiği su miktarı eşittir. Bu nedenle X hücresi izotonik ortamda bulunur diyebiliriz. Birinci öncül doğrudur. Y hücresi su kaybederek plazmolize uğramıştır. Y hücresi şekilde görüldüğü gibi bulunduğu ortama su vermiş, bulunduğu çözeltiye su vermiş ve hücre zarı ile hücre duvarı arasındaki mesafe açılmıştır, büzülmüştür ve plazmolize uğramıştır. Doğrudur. Üçüncü öncüle bakalım. Z hücresinin bulunduğu çözelti hipertoniktir. Z hücresi hipotonik ortamda bulunmaktadır. Hipertonik ortamda değil, hipotonik ortamda bulunmaktadır. Bu nedenle su almıştır ve hacmi artmıştır. Turgor basıncı artmıştır. Hücre zarı ile hücre e, duvarı arasındaki mesafe azalmıştır. E, dolayısıyla üçüncü öncülümüz yanlıştır. Böyle bir sonuç çıkaramayız şekillerden. Y hücresinin ozmotik basıncı azalmıştır. Y hücresi su ver, e, verdiği için, plazmolize uğradığı için ozmotik basıncı artmıştır, azalmamıştır. Dolayısıyla dördüncü öncülümüzde çıkarılamaz bu şekillerden. Birinci ve ikinci sonuçların bulunduğu seçeneğimiz, doğru seçeneğimiz B'dir. Altıncı sorumuz sınıflandırmanın amaçları ile ilgili bir soru. Aşağıdakilerden hangisi sınıflandırmanın amaçlarından biri değildir? A seçeneğine bakalım. Bilimsel çalışmalarda ortaya çıkan karışıklıkları önleme. Sınıflandırmanın temel amaçlarından biri bilimsel çalışmalarda oluşabilecek karışıklıkları önlemek için canlıları gruplara ayırarak, benzer özelliklerine göre gruplara ayırarak karışıklıkları önlemektir. B seçeneği canlılar arasındaki akrabalık ilişkilerini belirleme. Canlıların fizyolojik, anatomik, protein benzerlikleri araştırılırken aynı zamanda akrabalık ilişkilerinin belirlenmesini de sağlar. Bilimsel çalışmaları kolaylaştırmak için canlıları adlandırma. Sınıflandırmanın en önemli amaçlarından biri de bilimsel çalışmalarda bilim insanlarının çalışmalarını kolaylaştırmak için canlıların adlandırılmasını sağlamaktır. Canlıların bilimsel kriterlere uygun gruplandırılması, canlıların e, fizyolojik, anatomik, protein benzerlikleri, D N A benzerlikleri gibi bilimsel kriterlerle gruplandırılmasını sağlar. Yeni keşfedilen canlılar için sınıflandırma sistemleri oluşturma. Bütün canlılar doğal sınıflandırma ilkelerine göre sınıflandırılır. Yeni sistemlerin oluşturulması sınıflandırmanın amaçlarından biri değildir. O halde doğru seçeneğimiz E'dir. Yedinci sorumuz sınıflandırma basamakları ile ilgili bir soru. Bir grafiğimiz var. Grafikte X değişkeni verilmiş. X değişkeni alemden türe doğru gidildikçe artan bir özellik. Yukarıdaki grafikte X değişkeninin sınıflandırma birimlerine bağlı değişimi gösterilmiştir. Grafikte verilen X değişkeni özelliklerinden hangileri olabilir deniyor. Ortak özellik, alemden türe doğru gidildikçe ortak özellikler artar. O halde X değişkeni ortak özellik olabilir. Canlı çeşitliliği, alemden türe doğru gidildikçe canlı çeşitliliği azalır. O halde canlı çeşitliliği olamaz. Birey sayısı alemden türe doğru gidildikçe azalır, artmaz doğal olarak. Üçüncü öncülümüzde X değişkeni olamaz. Dördüncü öncül protein benzerliği. Alemden türe doğru gidildikçe türler arasındaki protein benzerlikleri artar. Dolayısıyla dördüncü öncülümüzde X değişkeni olabilir diyoruz ve birinci ve dördüncü öncülleri içeren seçeneğimiz C'dir.
Sekizinci soru doğal sınıflandırma ile ilgili bir soru. Doğal sınıflandırma ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A seçeneğine bakalım. Kromozom sayısı benzerlikleri dikkate alınır. Doğal sınıflandırmada kromozom sayısı dikkate alınan bir kriter değildir. Kromozom sayısı aynı olan birbirinden çok farklı türler, farklı alemlerde bulunan türler bile mevcuttur. Bu yüzden doğal sınıflandırmada kromozom sayısı dikkate alınmaz. Yanlış olan ifademiz A'dır. Bunun haricinde doku ve organ köken benzerlikleri, gen ve protein benzerlikleri, nükleotit D N A dizilim benzerlikleri, embriyonik köken benzerlikleri, homolog organ benzerlikleri gibi kriterler dikkate alınır. Bu yüzden yanlış olan ifadeyi içeren seçeneğimiz A doğru cevabımızdır. Dokuzuncu sorumuz sınıflandırma basamakları ile ilgili bir soru. Bir diyagram verilmiş ve diyagramda dört farklı tür ve bunların bulunduğu sınıflandırma basamakları verilmiş. Z ve T aynı sınıfta yer alan canlılar, canlı türleri. X ve Y ise aynı şubede yer alan canlı türleri. Bunlarla ilgili ve diyagramla ilgili aşağıdaki sonuçlardan hangisi çıkarılamaz deniyor. A seçeneğine bakalım. X, Y, Z, T aynı alemde yer alan canlılardır. Diyagrama baktığımızda alem diğer bütün basamakları kapsadığına göre X, Y, Z T'nin aynı alemde yer aldığını söyleyebiliriz. B seçeneğinde Z ve T'nin protein benzerliği Y ve T'den daha fazladır denmekte. Z ve T aynı şube, aynı sınıfta bulunan canlılar, X ve Y ise aynı şubede bulunan canlılardır. Sınıftaki protein benzerliği şubeden daha fazladır. Dolayısıyla böyle bir sonuca varmamız mümkündür. Z ve T aynı şubede ve aynı alemde bulunur. Z ve T aynı sınıfta bulunduğuna göre üst taraftaki bütün sınıflandırma basamaklarında ortak olarak bulunurlar. Yani aynı sınıfta, aynı şubede ve aynı alemde yer alan canlılardır bunlar diyoruz. D seçeneğine bakalım. Y'nin bulunduğu birimdeki birey sayısı T'nin bulunduğu birimdeki birey sayısından daha fazladır. Y'nin bulunduğu birime bakalım. Y'nin bulunduğu birim şubedir. T'nin bulunduğu birim ise sınıftır. Yukarıya doğru gidildikçe, yani türden aleme doğru gidildikçe birey sayısı arttığına göre şubedeki birey sayısı daha fazladır. Bu sonuca da varmamız mümkündür.
Z'nin bulunduğu birimdeki tür çeşitliliği X'in bulunduğu birimdeki tür çeşitliliğinden daha fazladır denmekte. Z'nin bulunduğu birim sınıftır. Tür çeşitliliği şubeden daha azdır. Yukarıya doğru gidildikçe tür çeşitliliği artmaktadır. Türden aleme doğru gidildikçe tür çeşitliliği artmaktadır. Dolayısıyla şubedeki tür çeşitliliği daha fazladır. Dolayısıyla yanlış bir ifadedir. Doğru cevabımız E seçeneğidir. onuncu soru yapay sınıflandırmada kullanılan analog organlarla ilgili bir soru. Kuşun kanadı ve sineğin kanadı verilmiş görsellerde. Bunlarla ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur denmekte. Kuşun kanadı ve sineğin kanadı yapısal olarak, köken benzerliği olarak birbirinden çok farklı yapıda olan organlar. Kuşun kanadı kas ve kemik yapısında oldukça gelişmiş yapıda organlar olmasına rağmen sineğin kanadı zarsı yapıda, basit yapıda organlardır. Görev olarak ise ikisi de uçmaya yarar. Böyle organlara analog organlar denir. Analog organlar yapay sınıflandırmada kriter olarak kullanılan organlardır. Bunlarla ilgili e, öncüllere baktığımızda görevleri aynı, kökenleri farklı organlardır. Doğru bir ifadedir. İkisi de uçmaya yarar fakat yapısal olarak birbirinden farklı özelliktedir. Embriyonik gelişim aşamaları benzerlik gösterir. Yapısal olarak farklı olduklarından analog organlarda embriyonik gelişim aşamaları farklıdır. İkinci öncülümüz yanlıştır. Yapay sınıflandırmada kullanılır. Analog organlar yapay sınıflandırmada kullanılan kriterlerden biridir. Dolayısıyla üçüncü öncülümüz de doğrudur. bir ve üçüncü öncülleri içeren doğru seçeneğimiz C'dir.